Herkese günaydın canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Ee, Oğlak Burcu'nda bir yeni aya uyandık. Günaydın tekrar. Şimdi bu Oğlak Burcu'ndaki yeni ayda bizleri neler bekliyor? Bunların hepsini zaten Kübra Kozmik Akademi Instagram hesabında paylaştım. O paylaşımın haricinde burada da bir şeyler tabii ki söylemek istiyorum. Rüyalarınıza ekstra dikkat etmenizi öneriyorum. Sezgiselliğe dikkat etmenizi öneriyorum. Bu geceden itibaren yirmi bir Ocak gecesine kadar gördüğünüz tüm rüyalar aslında mesajcı rüyalardır. Size bir mesaj iletmek için, sizin hayatınızla ilgili bir mesaj iletmek için o rüyayı görüyorsunuzdur aslında. Rüyalarınızı mutlaka bir yere not edin, bir kağıda mutlaka yazın. İyi de ben başkasıyla ilgili rüya gördüm. Hayır, gördüğünüz bütün rüyalar sizinle ve sizin hayatınızla ilgilidir. Başkasının e, biriyle kavga ettiğini gördünüz diyelim ki rüyanızda, yine sizinle ilgilidir. Çünkü o sizin bilinçaltınız. Neyse, ben uyanır uyanmaz kamera karşısına geçtim de bir kahve yapıp geliyorum. Sabah kahvemizi birlikte içelim. Evet, nerede kalmıştık? Oğlak Burcu yeni ayı. Bu yeni aydan en güçlü etkiyi alacak olanlar Güneş'i, yükseleni, Venüs'ü, Merkür'ü ya da Kuzey Ay düğümü, Oğlak, Boğa, Başak olanlar. Yani toprak grubu burçlarında bir yerleşiminiz varsa Güneşiniz olur, yükselen olur, Ay, Jüpiter, Merkür veya Kuzey Ay düğümü. En güçlü etkiyi sizler alacaksınız. Haritanızda bu tür yerleşimler varsa sürpriz gelişmeler, beklenmedik fırsatlar, kaderi hızlandıran başlangıçları gündeme getirebilir. Aslında gökyüzü sağlam adımlar atanları ödüllendiriyor. Yani sen korkmadan konfor alanından çıkabiliyor musun? Korkmadan yeniliklere Bismillah deyip dalabiliyor musun? Cesaret edebiliyor musun? İşte o zaman ödülünü alıyorsun. Aslında bu yeni ayda duygulardan ziyade mantıklı hareket etmeni istiyor gökyüzü senden. Evet, gelelim burçlara. Sevgili Güneş, Koç veya yükselen burcu Koç olanlar. Eğer doğum haritanızda yirmi beş yirmi dokuz derece aralığında bir gezegeniniz varsa bu yeni aydan en çok direkt etkiyi siz alıyorsunuz. Haritanızı kontrol etme şansınız varsa bakabilirsiniz. Yükselenleriniz etki altında bu arada, yani yükselen koçlar daha çok etki altında. Kariyer ve finans konuları sizin için daha çok ön plana çıkıyor. Ee, iş aramak, iş terfi, atama haberleri gibi aslında bu alanlarda olumlu geri dönüşler alabilirsiniz. İş kurmak istiyorsanız bu konuda da destekleniyorsunuz. Sürpriz haberler, aileden, ebeveynlerden gelen sürpriz haberler.
Kariyer alanlarınızdan sürpriz haberlerle karşılaşabilirsiniz. Patronlar veya yöneticilerinizle güç mücadelesine girmemeli, sabit fikirli olmamalısınız. Evet, gelelim boğa ve yükselen boğalara. Bu yeni ay sizlere aslında çok büyük sürprizlerle geliyor. Seyahatler, yurt dışı planları, hukuksal işlemler, hukuksal davalardan gelebilecek beklenmedik ve sürpriz haberler, eğitimle ilgili olumlu gelişmeler. Uranüs transitinin de sizlerden gelmesiyle birlikte uzakta yaşayan akrabalarınızdan da aslında güzel haberler alabilirsiniz. Yeni bir eğitime başvurma, vize işlemleri, vizyonunuzu genişletebilmek için attığınız eğitim adımları adına destekleniyorsunuz. Yalnız bu ara sadece arkadaş çevrenize dikkat etmenizi öneriyorum. Evet, gelelim ikizler ve yükselen ikizlere. Bu yeni ay ile birlikte finansal konularınız gündeme gelebilir. Beklenmedik harcamalar, borçlar, vergiler veya unutulan paralar gündeme gelebilir. Harcamalarınıza ekstra özen göstermenizi tavsiye ediyorum. Aynı zamanda ameliyat, estetik operasyon veya başka bir ameliyat, operasyon gibi konular gündeminizde olabilir. Eşinizin finansal konuları ile ilgili gündeminiz olabilir. E, gizlenen bir gerçek ortaya çıkabilir, şok edebilir herkesi. Bu dönem aynı zamanda kariyer hayatınızda da olumlu gündemler yaratacak bir dönem olabilir. Gelelim yengeç yükselen yengeçlere. Yine Koç'taki gibi eğer haritanızda yirmi beş yirmi dokuz derece arasında bir gezegeniniz varsa bu yeni aydan direkt etkiyi siz alacaksınız demektir. Ee, yükselenler de etki altında. Bu yeni ay sizin tüm ikili ilişkilerinizi etkileyecek. Şu an gökyüzündeki oğlak stelyumu, oğlak zehirlenmesi de diyebiliriz. <laughs> Oğlak stelyumu olması sebebiyle sürpriz evlilik teklifi, ortaklık teklifi alabilirsiniz. Ortak bir iş yapmak isteyebilirsiniz biriyle, birisi ortaklık teklif edebilir. Veya bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Arkadaş ortamından biriyle, arkadaşınız olan biriyle bir ilişkiye başlama oranınız çok daha yüksek bu arada. Bu yeni ayda arkadaşlarınızın ilişkileriyle de e, gündem oluşacak. Onların ilişkileriyle ilgili konularla da e, uğraşabilirsiniz. Yani aslında odağınız ikili ilişkiler ve evliliğiniz üzerine olacaktır. E, burada bir yandan da paraya dikkat etmenizi rica ediyorum. Online alışverişlerinizi ertelemekte fayda var. Aynı zamanda seyahatlerde ve e, yurt dışı planlarında da dikkatli olmakta fayda var. Gelelim aslan yükselen aslanlara. Bu yeni ay iş ve çalışma hayatınızı gündeme getirebilir. Kariyer ve çalışma hayatınızda yeni fırsatlar ve sorumluluklar gündeme gelebilir.
Çalışmayanlar için iş başvuruları ve yeni iş fırsatları gündeme gelecektir. Yani iş konusunda önünüz açık. Gelelim sağlığa. Sağlık konusunda özellikle kemiklere dikkat etmenizi istiyorum. Sağlık kontrollerinizi yapın. Hastane gündemleriniz oluşabilir. Evcil hayvanınızın sağlığıyla ilgilenebilirsiniz veya bir evcil hayvan sahiplenebilirsiniz. Unutmayın ki dipnot satın alma, sahiplen. Bu dönemde ödemeler veya vergiler e, sizin gündeminizde olacak. Eşin finansal konuları gündeminizde olacak. Kredi kartına fazla yüklenmemekte fayda var. Gelelim Başak yükselen Başaklara. Sürprizlerle geliyor bu yeni ay size. Aşk sürpriziyle geliyor hem de. Bir seyahatte, bir evrak imzalarken, bir acentada, belki de sosyal medyada, yani uzak diyarlardan biriyle bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Uzak diyarlardan biri aşk kapınızı çalabilir. Bu yeni ayda aynı zamanda evli olanlar çocuklarınızla ilgili sorumluluklar gündeme gelebilir. Çocuklarınızın hayatlarıyla ilgilenebilirsiniz. Aynı zamanda çocuk haberi bekleyenler beklenmedik bir şekilde, çok ani bir şekilde hamilelik haberi alabilirsiniz. Sanata, spora yönlenmek sizlere çok iyi gelecektir. İkili ilişkilerinizde gerilimlerden uzak durmaya çalışın. Gelelim terazi ve yükselen terazilere. Yine sizin de haritanızda yirmi beş yirmi dokuz derece arasında bir gezegen varsa direkt olarak etki alıyorsunuz. Yükselenler etki altında. Aile ilişkileriniz veya ebeveynlerinizle olan yaşam alanınız direkt etki altında olacak bu yeni ayda. Ailenizde beklenen bir miras konusu, eşinizin finansal durumuyla ilgili konular gündeme gelebilir. Yani buralardan sürpriz haberler alabilirsiniz. Aile bireylerinizin sağlık veya ameliyat gündemleri aktifleşebilir. Taşınma, ev alım satım planları, evle bağlantılı işler yoğun geçebilir. Özellikle bu yeni ayda sağlığınıza ekstra dikkat etmenizi öneriyorum. Gelelim akrep ve yükselen akreplere. Bu yeni ayda sizlerde ikili ilişkileriniz ve akrabalarınızla olan gündemler yeni ayda tetiklenebilir. Yakın çevreniz, kardeşler, kuzenler, yakın akrabalar, kısa seyahatler, eğitimler, varsa evrak işleriniz veya varsa imza işleriniz hareketlenebilir. Yakın çevrenizin ilişkileri de sizleri yoğun etkileyebilir. Kısa seyahatler sizlere de iyi gelecektir. Ticari iş yapmak isteyenler için e, olumlu gelişmeler var, adım atabilirsiniz. Bu dönemde aşk hayatınızda veya çocuklarınızla ilgili olan konularda daha dikkatli olmanızda fayda var. Stresten, bu konularda özellikle stresten kaçınmanızı tavsiye ediyorum. Gelelim yay ve yükselen yaylara. Bu yeni ayda da sizin finansal değerleriniz ve özgüveniniz gündemde olacak. İş başvuruları, yeni ek gelir sağlayabilecek fırsatlar gündeminizde olabilir. Maddi kazançlarınızla ilgili daha önemli sorumluluklar alabilirsiniz.
İşten dönüş bekleyenler içinse iyi maaşlı bir iş kapınızı çalabilir. Öz değerinizi güçlendirmek için kazançlarınıza yoğunlaşabilirsiniz. Sağlık sorunu olanlarsa bu dönemde şifa arayışına girebilir. Bu dönemde aile ilişkilerinizde stresli konulara karşı dikkatli olmalısınız. Evet, süre bitiyor. O yüzden Oğlak, Kova ve Balık burcunun yorumlarını diğer videoda paylaşıyor olacağım. Öpüyorum. Yeni ay sizlere huzur, mutluluk, bolluk, bereket getirsin efendim.